Evet, bir kamp sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Salih Usta'mız yine çalışıyor. <laughs> Bu sefer Salih Usta'dan bir menemen yiyelim. Ustasından yiyelim.
Şeyleri hazırladık vakit kabı.
Malzemelerimizi hazırladık.
Domates özellikle kabuğu soyulmuş.
Evet.
Kapya biber vardı elimizde bir tane fazla, onu değerlendirelim dedik. Yeşil biber. Soğanı doğradık, ocağa koyduk. Hızlı bir şekilde doğada.
Evet, yapıp kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar.
Soğanlar meşhur tabirle biraz pembeleşinceye kadar, renk değiştirinceye kadar biraz daha yağlandırsak iyi olacak. Daha malzeme çok girecek. Soğanımız hazır. Renk değiştirdi, pembeleşti. Hazır olan biberlerimizi koyuyoruz. Doğada bir şeyi ziyan etmeye gerek yok. Son noktasına kadar alalım. Çıtlama sesini duyuyor musun ya? Kapya biber yemeklere çok yakışıyor. Hem güzel görsellik veriyor.
Evet. Evet.
Yemek sunumunda albenisi olması gerekiyor. Yani şu görsellik iştahı arttırıyor. Genelde bizim Türk mutfağında son zamanlarda kullanmaya başladılar. Güzel bir ürün aslında.
Çok güzel. Ben çok severim.
Evet. Önceden hazırlayıp doğradığımız kabukları soyulmuş domatesimiz. Oo. Oh.
Abi şu karton çok işimizi görüyor.
Evet, karton süper ya.
Doğada muhakkak en önemli şey ama piknik tüpü kullanacaksanız muhakkak karton götürün. Rüzgarlı ortamda kesiyor, ateşi daha verimli, rüzgarını kesiyor, daha verimli kullanmamızı sağlıyor. Domatesi öldürdükten sonra yumurtayla işi bitireceğiz. Ekmeği nasıl ısıtırız? İyi ama
Kişi başı bir yumurta mı diyorsun?
kişi başı bir yumurta porsiyon başı ama çoklu yumurta da kişi başı da fazla. 10 taneye 6-7 arası kırabilirsin. 8 çok yani. Efendim Talha.
Etrafta çocuklar var. Sesleri geliyordur. Şu mesela beni sabahleyin uyandıran küçük eleman.
Evet. Ekmeği ısıtmam lazım benim.
Evet.
İstersek bunu göz gözle yapabiliriz de. Bizim çocuklar göz göz istemiyor. İyi pişsin istiyor. O yüzden evet. Menemen ortaya çıkacak şimdi. Abi bayağı oldu. Serkan Usta çok iyi diye elimizi bol tuttuk. Bakalım abi hakkını verecek mi?
Yeriz. Evet, menemenimiz hazır. O zaman bize afiyet olsun. Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun. Menemen gerçekten hazır. Gel canım.